Tamam hadi sakinleş. Tamam.
Seni her yerde arıyoruz Melike. Her ne hal olursa olsun, nerede olursan ol yavrum. Sakın korkma yavrum. Ben seni bırakmam yavrum.
Samsun'da 8 gün önce işe gidiyorum diyerek evden çıkan ve bir daha dönmeyen 16 yaşındaki genç kız, polisin yaptığı çalışma sonucu bulunarak ailesine teslim edildi.
Saygısı polis olarak görevimizi yerine getirdik, çocuğumuzu bulduk. Bundan tek mi, başkaları var mı?
Ama konuyla ilgili Her şeyi bilmek istiyorum.
Şu anda burada. Ama göremedim.
Çok şükür. Olsun, göremedim ama bulundu, bir belirsizlik içinde kalmadı çocuğum.
Çocuğumuzu göstermediler. Vali Bey psikolojisinin bozuk olduğunu söyledi. Ya bu durumda size gösteremeyeceğimizi söyledi.
Biz onu karşılamak için her zaman hazırız. O hazır hissettiğinde biz hazırız.
16 yaşındaki kızları Melike ortada yok. Seven ailesi kızlarının hayatından endişe ediyor.
Ben seni kimselere bırakmam yavrum. Asla kimseden korkma yavrum.
Olayla ilgili soruşturma başlatan Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri yaptıkları istihbarat çalışmasının ardından genç kızın İlkadım ilçesi Kalkanca Mahallesi'nde oturan patronu S.Ç. adlı kişiyle birlikte kaldığını belirleyip eve baskın yaptı. Cinayet Bürosu ekipleri yaşı küçük olan M.S.'yi Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim etti.
İnşallah aldık ama görmedim daha.
Emniyet Müdürlüğü'ne
M.S. burada ailesine teslim edilirken S.Ç. ise polis tarafından gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen S.Ç. çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından serbest bırakıldı.